Geçelim. Merak edenler var. Emekliler başlığını açacağımıza söz vermiştik Cuma günü.
Evet.
Hesaplı emeklilik zamanı diyorsunuz. Nedir o zaman? Takvim neyi gösteriyor?
<laughs> Şimdi önce bunu anlatayım. Sonra çok sorulan bir 2024 mi 2025 mi meselesini konuşup duruyorduk.
Evet.
Artık zaman da biraz daraldı. Ondan da biraz bahsedeyim. Bu biliyorsun her sene bu aylar geldiği zaman seninle konuştuğumuz bir konu aslında. Niye? Çünkü asgari ücret artıyor Aralık ayında. Asgari ücret artınca da bu emeklilik için gün satın alma meselesi var, yani borçlanma meselesi. İşte doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanma gibi onların da maliyeti artıyor. Ben de diyorum ki hani bu mevsim geldiğinde aralığın 31'ine kadar başvurunuzu yapın ama para ödemenize de gerek yok zaten. Hani benim param yok şimdi nasıl borçlanayım diyebilirsiniz. Başvurunuzu yapın, zaten 2 ay sonra kağıt geliyor. O 2 ay sonraya kadar da zaten imkanınızı ayarlarsınız, ayarlayamazsanız da zaten iptal ediliyor. Yeniden başvurursunuz. Ciddi bir fark oluşuyor çünkü. Mesela şu anda bir aylık bir gün satın alma diyeyim ben, onda anlaşılsın, hani borçlanmanın karşılığı o. Prim satın alma aslında. İşte EYT'liler şu anda primi eksik olanlar, işte birçok emekli olmak isteyenler bu yönteme başvuruyor. Şu anda 6400 lira bir aylığı. Diyelim ki asgari ücret %30 arttı, 8321 liraya çıkacak. %40 arttı, 8960 liraya çıkacak. Bir ay için aşağı yukarı 3000 liralık bir fark oluşacak. Bir yıllık bir borçlanmada şu anda 76.800 lira verirken bir anda %30 artarsa 99.852 lira, %40 artarsa 107.529 lira vereceksin. Çok ciddi bir fark oluşuyor. Bir çocuk borçlanmasında 24 ayda nereden baksan 40 bin liralık bir fark oluşuyor. 40-50 bin liralık bir fark oluşuyor. Yani daha fazla para ödeyeceksiniz. Şimdi buradan %30, %40 hesabı yaptık. Diyecekler ki
Şimdi o zaman başvursunlar.
evet, ödeme zaten daha sonra olacağı için yani 2 ay sonra yapılıyor ödeme. O yüzden de başvuruyu E-Devlet'ten yapın siz. Askerlik, doğum borçlanması, yurt dışı borçlanma neyse imkanınız veya Bağkurluysanız ihya meselesi, geçmiş günleri satın alma. Eğer 2024 bitmeden başvurursanız 2024 asgari ücretinden ödeyeceksiniz. Her halükarda asgari ücret artacak.
Şu söylediğiniz 2024 mi 25 mi mevzusu bu değil.
Bu değil. Ona geçeceğim.
Ha, tamam.
Dolayısıyla burada çok rakama boğmayayım. Çok ciddi bir fark oluşuyor %30, %40.
Kâr edecekler yani.
Evet, yani kazanç çıkacaksınız. Tekrar edeyim, benim şu anda cebimde para yok, ödeyemem diyorsanız da sadece başvurunuzu yapın. 2025'in ilk 2 ayında zaten geldiği zaman ödeyeceksiniz. Ha, o zaman da ödeyemediniz, iptal olur başvurunuz, yeniden başvurursunuz. Yani o yüzden de bu fırsatı kaçırmayalım. Şimdi 2024-2025 meselesi çok soruluyor. Oraya geçeyim istersen.
Lütfen.
Şöyle, biliyorsun 2024'te daha fazla güncelleme katsayısıyla maaşlar hesaplanıyor demiştik. 2025'e göre de %30 daha fazla bir maaş ortaya çıkıyor demiştik. Bunun hesabını da burada ortaya koymuştuk.
Çalışma Bakanımız çıktı ve dedi ki biz bununla ilgili bir hani çalışma yapıyoruz. Sonucuna göre de karar vereceğiz. AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Güler de çıktı. Dedi ki evet bir çalışma yapılıyor. Bize gelirse bir düzenleme yapabiliriz. Bekledik bu çalışmanın sonuçlanmasını ve düzenlemeyle hani ben 2024-2025 farkı kaldırılır diye düşünürken böyle bir düzenleme yapılmayacağını açıkladı Sayın Çalışma Bakanı. Ha ne oldu? Belirsizlik ortadan kalktı. Ne ortaya çıktı net olarak? 2024'te emekli olmak daha karlı. O yüzden eğer gününüz dolduysa 2024'te dilekçenizi verin ve 2025'e bırakmayın. Niye? Sadece güncelleme katsayısı 2024'te daha fazla. Bak onu bir kere daha söyleyeyim. 2025'te emekli maaşlarının düştüğü falan yok. Emekli maaşları aynı hesaplanacak ama 2024'te daha yüksek bir güncelleme katsayısıyla çarpılacak. Sebebi 2023'teki yüksek enflasyon 2024'te daha düştüğü için enflasyona göre. O yüzden belirsizlik kalktıdan kastım o. Belirsizlik kalktı. 2024'te emekli olmak daha karlı
Peki başka başlıklarınız da var.
var.
Konuşmaya devam.